Dokunmuştur gecenin siyahına. Susuzluktan dudağı çatlayan gönüllerin sükutu yar, sevinci dualar kadar derin. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi GÜRYILDIZ Belediyesi Başkanımızı, Sayın Habib Han'ı buraya konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın hocam, ağzınıza yüreğinize sağlık. Bu güzel konuşmadan sonra biz nasıl konuşacağız? Allah kerimdir İnşallah. Sayın Müftüm, müdürlerim, hocalarım, belde halkımız. GÜRYILDIZ Şehitler Okulumuzun öncülüğünde e, GÜRYILDIZ Belediyesi Beldesi'nin beşinci geleneksel kutlu doğum programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri engin rahmetin bir tecellisi olarak yoktan var eden, varlığından haberdar eden, farklı renklerde ve dillerde yaratan, bilimi etkin kılacak bir akılla, kaynaşmaya vesile olacak bir gönülle donatan Yüce Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya, bütün rahmet elçilerine, hasreten kutlu doğumu idrak ettiğimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi sevgi ve saygı ile yad ediyor. Salat ve selam üzerlerine olsun. Allah'ın sevgilisi, ahiret yurdunun şefaatçisi, dünya hayatımızın rehberi, kainatın efendisini Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde övgüyle bahsediyor. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya suresi. Yine Allahu Zülcelal Ahzab suresinde Allah ve melekleri Resul'e salavat getiriyor. Ey iman edenler, siz de selavat getiriniz buyurmuşlardır. Bizlere de onun sünnetini yaşamak ve yaşatmak düşer. Allahu Zülcelal, ey Resulüm, İbrahim'i Halil dost, seni de Habib sevgili edindim. Senden başka sevgili hiçbir şey yaratmadım. Senin benim indimdeki derecenin bilinmesi için on sekiz bin alemi yarattım. Sen olmasaydın kainatı yaratmazdım buyurmuşlardır. Değerli misafirler, de, değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde size iki emanet bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldı, sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanetler Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin sünnetidir.
Efendimizin ahlakı Kur'an ahlakıydı ve o yaşayan Kur'an'dı. Peygamber Efendimizin güvenilirliği, hakkı gözetmesi, insana değer vermesi, üstün kişiliği, hoşgörülü ve sabırlı olması, başkaları için tavsiye ettiği öğütleri ve kuralları önce kendi hayatında uygulaması ve yaşaması onun ahlakındandı. Onun kalbi insanları sever, çocukları sıkça okşardı. Alçak gönüllü, fakir, zengin ayırmazdı. Hastaları ziyaret eder, kimseye yük olmazdı. Misafiri sever, kadınlara nazik davranırdı. İnsan ayrımı yapmaz, kalp kırmazdı. Kusur aramaz, söz kesmezdi. Daima güler yüz, tatlı dilliydi. Doğru sözlü, sözünden dönmezdi. Kendisinden isteyeni geri çevirmez, cömertti. Kendisine kötülük edenlere karşılık iyilik yapmayı benimser, intikamı sevmez, bağışlamayı tercih ederdi. Yaşlılara saygılı, küçükleri sever ve şefkatliydi. O alemlerin sultanı, kainatın efendisi, yaratanın sevgilisi, ümmetinin şefaatçisidir. Allah'ım sana kul, peygamberimize ümmet eyle. Cennete girip cemalini görmeyi, Efendimizin sancağı altında toplama, toplanmayı bizlere nasip eyle. Kutlu doğumun İslam alemine huzur ve hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Allah'a emanet olunuz.
Konuşmalarından dolayı Sayın Belediye Başkanımız Habib Han'a teşekkür ediyoruz. Çaresiz